Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox çekiyorduk. Minecraft videomda, yani ilk videomda 30 like gelirse Roblox çekeceğim demiştim ama yanlış söylemişim. 30 like gelirse devamını çekeceğim. Şimdi başlıyoruz. Hadi harita seçmeye. Harita. Bu olsun. Başlıyor, başlıyor, başlıyor. Hayır. Ya ben katil oldum. Hiç istemiyorum. Çok kötüyüm. Kötü kötü kötüyüm. Eğilme yoktu değil mi arkadaşlar? Ben nereden çıkacağım? Neredesiniz? I see you. Oy! Hemen oraya gelmeliyim. Yeter artık, daha yapmayın. Kaç kere yaptınız? Gelin buraya. Gelin. Neyse arkadaşlar, şuradaki işarete geleceğim. What? Warning. Nerede yaptınız? Daha. Aha. Burası neresi? Üst katta mı o?
Neredesiniz? Neredesiniz? Nerede? Keşke canavarın ekstra görüş olsaydı. Değil mi arkadaşlar? Aa. Oy! Ödüm patlatsın kız. Kafanıza kafanıza vuracağım böyle. Burada ne olmuş ya? Bıcır bıcır yapıyoruz. Hayır. Geliyorum. Nereye kaçtı? Arkadaşlar gördünüz mü? Buradan kaçmış olamaz. Demek ki orada. Bir yerde.
Bu ne heykeli? Arkadaşlar burası AVM gibi bir şey. Çıkışa vurayım, açılmasın. Hayır ya. Arkadaşlar çok kötüyüm demiştim. Oo, of. Ah bu. Ay be. Neyse ben böyle sıra kova görüyorum arkadaşlar. Hayır bir dolsun. Dol. Dol. Hayır 5 saniye kaldı. Oh. Bakalım. Evet, Survivor oldum. Bekle. Hackliyoruz birlikte. Hayır. Kaçacağım. Hayır, kaçacağım. Diğer kız al. Hayır. Yardım edin. Birisi yardım etsin. Birisi yardım etsin.
Arkadaşlar buz oldum ya. Zaten yukarıda görüyorsunuz. Diğerlerin canı da az. 13 dakikaya geliyorum. Bu arada arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Şimdi bu evin arkası var ya. Dur şu ev. Yani bu oyundaki şu evin arkasındaki bir tane delik var. Bu oyunun adını hep unutuyorum. Ama siz de bulabilirsiniz yani. Unutuyorum. Yani söyleyemem ama oyunun adını bilenler varsa yani buraya gelip bakabilirler. Aha. İşte burada oyun alanı var. Hani böyle hackliyorduk ya E'ye basıp. Onunla gerçekten bunu hackleyebilir miyiz ya da bak bu çalışıyor mesela, şey diyor. Paul Blue Ust gibi bir şey diyor. Neyse biz buradan çıkalım. Yani çok gizli bir bölme burası. Bilmeyenler artık öğrendiler. Çıkmak istiyorum. Şuradan bir çıkalım. Hadi arkadaşlar 10 dakikaya görüşürüz. Arkadaşlar tur bitti. Bayağı kişiyle oynadık ve çok eğlenceli oldu. Bugünümüzün son turuna geliyoruz. Sonra da videoyu bitireceğiz. Son tur. Son tur belki kim olacak acaba? Ne yapıyorsun kız? Açıldı. Hiçbirisini seçmeyeceğim. Çünkü çok karanlık. Üçü de. Down, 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 down.
Down, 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 down. Aa. Ateşin içinde yanmak istiyorum ben. Ne? Arkadaşlar çok zor oynanıyor. Yine aynı moda. Bir anda bir kaset zannettim arkadaşlar. Hep aynı yerde mi dolanacağız? Bir şuradan bakalım. Ah! Hayır! Hayır, kaçacağım. Bağlamayacaksın beni. Kaçacağım. Kaçacağım. Hayır, bağlama. Bak bağlama, bağlama. Kaçacağım. Bir şekilde kaçacağım. Bak çok doldu şey. Pembeli adam. Aa, kaçtım. Kendi kendine beni arkasında zannediyor. Aa, ne oldu? Aa, biz kazandık. Arkadaşlar biz kazandık. Bugünün son turuydu. Bir daha oynamamı istiyorsunuz, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.